Kaplanlar. Kaplan ormanlarda, otlaklarda ve mangrov bataklıklarında yaşamayı tercih etmektedir. Kaplanlar vahşi kediler arasında en büyüğüdür. Kaplan yavruları kör doğar ve yavruların çoğu ölmektedir. Kaplanlar suda yüzmeyi ve oynamayı sevmektedir. Kaplanlar yaklaşık yirmi beş yıl yaşamaktadır. Bir grup kaplana pusu veya çizgi adı verilmiştir. Kaplanlar hayvanlar aleminin en hızlı hayvanı değildir. Fakat güçlü bacakları sayesinde saatte altmış kilometreden fazla koşabilmektedirler. Kaplanlar yalnız kalmayı seven hayvanlar grubundadır. Kaplanlar diğer hayvanların seslerini taklit edebilmektedir. Kaplanlar insanları av olarak görmezler. Kaplanlar nesli tükenmekte olan bir türdür. Kaplanlar tek seferde otuz dört kilogram et yiyebilir. Kaplanların pençeleri çok keskin ve yaklaşık on santimetre uzunluğundadır. Kaplanın kükremesi yaklaşık üç kilometre uzaklıktan duyulabilmektedir. Kaplanın kuyruğu doksan santimetre uzunluğundadır.